Merhabalar, ben Kemal Öztürk. Türk siyasi e, tarihine yeni bir parti eklendi. Dün, yani on bir Mart iki bin yirmi tarihinde e, Demokrasi ve Atılım Partisi e, bir toplantıyla artık kamuoyuna kurulduğunu deklare etti. Kurucularını tanıttı, programını anlattı. Ali Babacan uzun bir konuşmayla Deva Partisi'nin ne olduğunu, ne yapacağını, önümüzdeki günlerde de nasıl hareket edeceğini anlatan bir toplantı yaptı. Beni de davet ettiler, ben de katıldım. Baştan sona izledim, oradakilerle görüştüm ve Deva Partisi'nin programını, izlenimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. <coughs> Benim başından beri bu partiyle ilgili en çok dikkat çektiğim konulardan bir tanesi beklentinin çok yükseltilmiş olmasıydı. Yani bu siyasal iletişimde çok önemli bir konudur. Beklentiyi çok yükseltirseniz halkın beklentisi yüksek olursa yüksek bir şey görmek ister. Eğer onu karşılayamazsanız biraz hayal kırıklığı yaşamak daha muhtemel olur. Deva Partisi'nin böyle bir beklentiyi yükselten kendi çabası olmasa bile kamuoyunda böyle bir beklenti yükseltmesi olmuştu. Kurucular Kurulu listesi açıklandığında herkesin çok şaşıracağı, çok etkileneceği bir liste olacağı söyleniyordu ama öyle olmadı listede. Eski bürokratlar, büyükelçiler, valiler var, milletvekilleri var. Gençlerin sayısının fazla olması güzel, dikkat çekici. Kadın sayısı fazla, dikkat çekici. Ama Kurucular Kurulu'nu çok sürpriz isimler, çok etkileyen, etkileyici isimlerin olmadığı da görüldü. İşte bu beklentinin yüksek olmasından dolayı da hafif bir düş kırıklığı yaşayanlar oldu. Ali Babacan yaptığı basın toplantısında bazı isimlerin aramızda olmamasını arkadaşlarımızın tercihleri biraz da korktular şeklinde ifade etti. Yani şunu anlıyoruz, aslında başka bir sürü isim var partiye destek verecek ama işte ortamdan, korkudan katılmadılar. Bunu da çok isabetli bir açıklama olarak şahsen görmüyorum. Şimdi partinin ismi, doğrusu ben isminin bu olacağını düşünmüyordum. Yani bir ilgi çekme çalışması olarak Deva ismini kullanacağını zannediyordum. Öyle değilmiş. Deva ismi kısaltılmış haliyle kullanıldı. Demokrasi ve Atılım Partisi Ali Babacan'ın yarattığı genç, dünyayla entegre ve dünyaya açılan parti imajıyla örtüşüyor mu? Çok emin değilim. Deva ismi de yine eski klasik bir isim. Ee, güzel bir anlamı var ama o algıyla bu isim örtüşüyor mu? Ee, doğrusu tam bu fikirde değilim. Logo bir su damlası içerisinde yeşeren Bir filiz, bir yaprak görüntüsü var. Burada da görüyorsunuz. Logonun da çok çarpıcı olduğunu pek düşünmüyorum. Ama e, toplantı ortamını e, gezdim. Gençlerin sayısının fazla olması e, dikkatimi çekti. E, organizasyon biraz sorumlu, sorunluydu. Giriş çıkışlar çok yığılma yaşandı. Çok e, tatsız şeyler oldu. Salon ortamındaki organizasyon biraz e, bozuktu. Olabilir. Bu ilk toplantıları bu tür şeyler yaşanabilir. Kalabalıktı. E, ilgiyi e, seyircilerin e, Sayın Babacan'ın konuşmasına gösterdikleri refleksler oldukça canlı, hareketli. Bu açıdan heyecanı iyi buldum. Sayın Babacan beklediğimden uzun konuştu. E, genellikle az konuşan bir siyasetçiydi. E, Başbakan yardımcılığı, bakanlık dönemlerinde de çok az konuşmasıyla meşhurdu zaten. Ama artık bir siyasi partinin genel başkanı. E, o yüzden <clears throat> uzun konuştu. E, parti programı da zaten yüz otuz sayfalık bir program bize dağıtılan broşürde oldukça detaylı, oldukça kapsamlı bir parti programı hazırlanmış. Hemen hemen her alanda bir şey söylenmiş, her alanda bir görüşleri var. Onları da size kısaca aktaracağım. Benim dikkatimi ilk çeken şeylerden bir tanesi parti programının AK Parti'nin ilk kuruluş yılındaki parti programıyla neredeyse örtüşüyor olması. İşin ilginci, Gelecek Partisi'nin parti programını da sizlere burada videoda anlatmıştım hatırlarsanız. Aşağı yukarı aynı, çok benzer içerikler. Ben şöyle formüle ediyorum. Ee, biz AK Parti'nin ilk kuruluş yıllarındaki gibi bir parti kuruyoruz. Ama onun yaptığı hataları yapmayacağız. Sanırım e, Deva Partisi'ni ve Gelecek Partisi'ni de aynı cümleyle özetleyebiliriz. Fakat arada bir takım e, fark var, farklar var. O farkları da e, size kısaca aktaracağım. Mesela kadın kotası, mesela ön seçim. E, bunlar AK Parti'nin ilk yıllarında olmayan şeylerdi. E, on yılla sınırlanmış genel başkanlık. AK Parti'de biliyorsunuz üç dönem milletvekili sınırlaması vardı. Şimdi genel başkanlığı on yılla sınırladığını açıkladı Sayın Babacan. Yani on sene sonra partinin başında başka birisi olacak. Ee, en önemli konulardan bir tanesi artık Türk siyasetinin son dönemdeki en önemli tartışması başkanlık sistemiyle parlamenter sistem. Ve parti net olarak parlamenter sisteme geri döneceklerini, güçlendirilmiş bir parlamenter sistem kuracaklarını ilan etti. Seçim barajını düşürecekler. Şu anda Türkiye'deki milletvekili seçimlerinde e, uygulanan baraj e, Cumhurbaşkanlığı kalkacağı için e, parlamenter sistemde biliyorsunuz yüzde on baraj vardı. Bu barajı düşüreceklerini ifade ettiler. Kürt sorunu İlginç bir şekilde detaylıca yer almış. Zaten kurucular arasında yer alan ve Kürt sorununu yakından bilen, takip eden Kürt kökenli isimler de var. Kürt sorunun çözümü konusunda önemli mesajlar veriliyor. Ana dilde eğitim, ana dilin korunması bu alanda adımlar atacaklarını belirtiyorlar ki <clears throat> ana dilde eğitim önemli bir problem. H D P'nin de çok dillendirdiği ve sürekli problem olarak gündeme getirdiği bir konu. E, fakat şöyle bir muğlaklık var programda gördüğüm. Ana dilde eğitim sorununu çözeceğiz demek, yani Kürtçenin ana dil gibi e, devlette yer almasını mı kastediyorlar? Yoksa mesela şu anda beş milyona yakın Arapça konuşan insanımız var artık. E, diğer diller var. E, mesela Çerkezlerin böyle bir talebi olursa ne yapacaklar? Boşnakların böyle bir talebi olursa ne yapacaklar? Gürcülerin böyle bir talebi olacaksa, olursa ne yapacaklar? E, bunlar belirli değil programda ama ana dilde eğitim, e, şey, ana dilde e, sorunu çözeceğiz ifadesini siyaseten önemli buluyorum. E, demin bahsettiğim kotalar e, ilk defa dile getiriliyor. yüzde otuz beş kadın kotası çok yüksek bir kota. Bütün siyasi partiler içerisinde zaman zaman kadın kotası uygulanır. En yüksek oran bu, yüzde otuz beş. Gençlere yönelik bir kota geldi. yüzde yirmi, o da çok yüksek bir kota. Yine yüzde bir engelli kotası konarak, yani bu şu demek, milletvekili adayları belirlenecek değil mi? Bu adayların yüzde otuz beşi kadın olmak zorunda, yüzde yirmisi genç olmak zorunda, yüzde biri de engelli olmak zorunda. Böyle bir sınırlama getirdiler kendilerine. Bunu parti teşkilatlarında, belediye başkanlıklarında da uygulayacaklarını söylüyorlar ki önemli buluyorum bunu. Ee, Babacan'ın en iddialı olduğu konu ekonomi biliyorsunuz. O yüzden de ekonomiye çok geniş yer ayırmış e, e, programda. Yani yaklaşık e, yirmi beş otuz sayfalık bir bölüm ekonomiye, ekonominin güçlendirilmesinden para politikalarına, kamu maliyesine e, çok geniş bir alan vermiş. Zaten Babacan'ın ilgi görmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi başarılı bir ekonomi bakanlığı yapmasıdır. O yüzden de bu alanda iddialı bir şekilde parti programında bunları koymalarını siyaseten doğru buluyorum. E, Kendi açılarından mantıklı buluyorum. E, Türkiye'nin önemli sorunlarından bir tanesi olan göç meselesi yine parti programında yer almış. Biliyorsunuz Suriyeli göçmenler Türk siyasetinin artık çok önemli tartışılan konusu. Partiye göre Göçmenlerin güvenlik, barınma ve diğer ihtiyaçları, temel ihtiyaçlarını garantiye alınmasından sonra Suriyeli göçmenlerin ülkelerine dönmeleri konusunda bir politika izleyeceklerini belirtiyorlar. Aşağı yukarı AK Parti'nin de benzer görüşleri var. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin de yani benzer görüşleri var. Göçmenler ülkelerine dönsün, e orada güvenlik yok. E güvenliği sağladıktan sonra dönsün diye belirtiyorlar. E, eğitim yine çok geniş yer verilen e, konulardan bir tanesi. E, eğitim konusunda YÖK'ün kaldırılması önemli bir e, e, vaat. E, YÖK'ün kaldırılacağı, eğitim alanında da çok köklü değişimler yapılacağı yine e, program içerisinde yer almış. E, benim daha fazla detaya girmeden mesela güvenlik, savunma, dış politika, e, kültür, sanat, spor, gençlik, kadın, aile, şehit yakınları, engelliler, sosyal yardım, sosyal güvenlik, çalışma hayatı, sağlık, eğitim birçok alan var. Ee, dediğim gibi bu konuda çok uzun çalışmalar yaptılar. Zaten partinin ilan edilmesinin gecikmesindeki en önemli sebeplerden bir tanesi bu grupların kendi aralarında yaptığı program çalışmasıydı. Şunu e, toplu olarak şöyle değerlendirebilirim. Aslında şu anda yaşadığımız sorunların tamamını dile getirmişler. Biz bunların daha iyisini yapacağız ve bunları yapmayacağız şeklinde bir politikaları var. Ee, evet, kağıt üstünde e, ideal bir metin, ideal vaatler var. E, bunların hayata geçmesine kadar e, mümkün olacak. Onu tabii ki önümüzdeki günlerde görmüş olacağız. E, Sayın e, Babacan'ın e, dün e, yapılan toplantının hemen öncesinde Kurucular Kurulu'nda yapılan oylamayla genel başkan seçildiğini de belirtelim. E, parti prosedürüne göre böyledir. Kurucular Kurulu olur. Onlar kendi aralarından bir genel başkan seçilir. Şimdi genel başkan bir parti yönetimi belirleyecek. Genel başkan yardımcıları, partinin kurulları, heyetleri onlar belirlenecek. Ve e, Deva Partisi de siyasette yerini artık almış oldu. Bundan sonra e, şimdiye kadar bir gizlilik politikaları vardı. Her şeyi böyle sır gibi saklıyorlardı. Artık saklamamaları gerekiyor. Daha fazla konuşmaları, daha fazla kendilerini ifade etmeleri gerekiyor. Ee, önümüzdeki günlerde sahaya indikçe krizlere karşı verdikleri refleksler, tepkiler, çözüm önerileri, e, kriz anlarındaki tutumları e, Deva Partisi'nin e, Türk siyasetinde ne kadar etkili olacağını, neler yapacağını bize göstermiş olacak. Alternatif siyasi partilerin olmasını şahsen önemsiyorum. Seçmenlerin tercihlerini farklı partilerden yapmasını da doğal karşılıyorum. Ama e, bir dahaki videomuzda şunu değerlendirmek, e, görüntülü makalemizde şunu ele alacağım. Gelecek Partisi ile Deva Partisi arasındaki fark nedir?
E, kurucular kurulu, parti programı, e, vaatler, yapılacaklar, tutumlar konusunda iki partinin birbirinden farkı nedir? Hatta AK Parti'yi de bunu eklersek üç partinin birbirinden farkı nedir? Bir dahaki görüntülü makalemizde bunun üzerinde duracağım. E, şimdilik yeni kurulan partiye e, ülkemize, milletimize hizmet etmesini temenni ediyorum. E, ekibe de başarılar diliyorum. E, ben gazeteci olarak e, her siyasi partiye eşit mesafede duran birisiyim. O nedenle partinin yapmış olduğu doğru adımları doğru, yanlış adımları da yanlış olarak tanımlıyorum, tanımlayacağım. Bundan sonra da öyle değerlendireceğim. E, bakalım önümüzdeki günlerde Türk siyaseti yeni katılan bu partiyle birlikte nasıl şekillenecek? E, hep birlikte izleyeceğiz. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.